Ona göre konuşun.
Ayağım.
Hocam onlar gelmesin.
İnşallah tabii çok büyük bir avantaj yakaladık. Ama tabii ki buralara kolay gelmedik. Şu anki puan tablosunda rahat bir duruyoruz ama sezon başından beri gerçekten takım olarak çok iyi mücadele ettik. İyi şeyler başardık. Şu an için bütün avantaj bizim elimizde. İnşallah şu önümüzdeki iki maçı da kazanıp şampiyonluğumuzu ilan etmek istiyoruz. Ya kesinlikle rehavet olmuyor. Takım olarak işin bilincindeyiz çünkü buralara dediğim gibi kolay gelmedik. İşi sıkı tutup şu iki maçta bitirip daha sonra şampiyonluk kutlamalarını da hep beraber kutlamak istiyoruz. Ya gerçekten özellikle son maçta ya biz de sahaya çıkınca tüylerimiz diken diken oldu diyebiliriz. Onların bizim yanımızda olması her zaman bizim için artı bir güç. Onlar sezon sonuna kadar bize aynı bu şekilde devam etsinler. Biz de onları hak ettikleri şampiyonluğu getireceğiz.
O hareket ne Yunus?
Icardi yap, Icardi. Hüseyin Hoca'nın kırmızı kartı hakkında.